Evet sevgili dostlar, yeni nesil kahve makinesi 12 çeşit kahve yapıyormuş. Yine bilmediğimiz şeyleri, özelliklerini arkadaşımıza söyleyeceğiz. Burada yeni kavrulmuş taze mis gibi kahve. Yeni kavrulmuş mis gibi kahve. Bunun kapağı var. Bunun kapağını kapatıyoruz. Evet. Böyle buradan. Heh. Oturtturuyorsun. Şöyle. Kapandı. Tamam. Evet. Şimdi bizim için çalıştırabilir misin? Espresso istiyorum ben. Mümkün müdür? Kaç çeşit kahve alıyor bu? Yapıyor.
12 çeşit yapıyor. Soğuk kahve de yapıyor.
12 çeşit. Soğuk kahve de yapıyor. Harika. Ama ben espresso istiyorum.
Normalde sütü latte yapmak isterseniz sütü buraya koyuyorsunuz.
Tamam.
Buradan yapılıyor.
Latte için sütü oraya konuluyor.
Hı hı. Su haznesi burada zaten.
Su haznesi de orada. Tamam, süper.
Şimdi espresso yapıyor.
Tamam. Şimdi espresso istiyorum. Evet, buradan bastık.
Kahvesini yoğun isterseniz bunu seçebiliyorsunuz aşağı yukarı diye.
Tamam. Kahve.
Mesela bizim yoğun olsun.
Ortadan biraz yoğun olabilir. Üst.
Evet.
Tamam, süper.
Sonra ok tuşuna milimini bardağınıza göre ben 70 milim olarak seçiyorum.
Milim mi? Evet, oraya bastık. Ok tuşuna bastık. Tamam. 70 milim.
Hı hı.
Bardak muhtemelen o 70 milimliktir.
Evet. Bir kişilik ya da iki kişilik var.
Evet.
Ben tek istiyorum. Teki seçiyorum bir kişilik.
Tamam.
Sonra da buna basıyorum.
Süper. Basıyoruz. Ne diyor?
Kahve hazırlanıyor.
İçeceğinizi mavi profil olarak. Tamam. Harika. Evet. Kaç dakikada hazırlanıyor takriben? 1 dakika, 2 dakika sürüyor mu?
Yani bir dakika, bir dakika sürmüyor bile.
Tamam. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet. Heyecanla bekliyoruz. Evet. Yavaş yavaş geliyor. Oo. Evet. Başladık. Evet. 70 milim. Bakalım ne kadar olacak. Oo. Köpüklü. Mis gibi. Harika. Evet. Tam ideal.
Afiyet olsun.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Hadi bize afiyet olsun.